Evet dostlar, şu aşağıda şöyle göstereyim size, bir yağ birikintisi var gördüğünüz gibi. Bu araçlarda, B M W'lerde kronik olarak ilerleyen kilometrelerde yağ kütüğünden yağ kaçırma olayı oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şuralar görüyorsunuz, yağ belli oluyor. Şu yağ kütüğünden yağ kaçırıyor. Yağ soğutucusunun olduğu yerden, o aradaki contadan kaçırıyor. Oradan aşağı doğru kaçırıyor, kaçırıyor ve şu noktalara geliyor. Gördüğünüz gibi net bir şekilde belli oluyor. Buralar bu şekilde yağlanıyor. Zaten burada öyle yağlanacak bir yer yok. Mantıken direkt yukarıdan geldiğini anlamanız gerekiyor. Bunlar da kroniktir. Yani bunun kronik olması bu aracın kötü bir araç olduğu anlamına gelmez. Bunlarda e, kronikleri ben size söyleyeyim. Bu birinci kronik bu araçlarda. İkinci kronik arkadaşlar külbütör kapak contası. Bakın şu e, plastik kapağın olduğu conta var ya, e, conta diyorum. Bu kapak, külbütör kapağı. Şunun hemen altında. Bu kapaktan da e, yağ kaçırıp şu partikül filtrenin üstüne e, yağ gelip oradan yanıp koku yapıp içeriye koku verir. Bu da ikinci bir kroniği ve bunlarda su flanşı problemi de oluyor arkadaşlar. Şöyle. Bu araçlarda bakın şu ışığın vurduğu yeri görüyorsunuz. Bakın şöyle. Şurası ışığın vurduğu yer. Bu su flanşı zamanla çatlıyor ve buradan su kaçırıyor. Bu da yolda bırakıyor arkadaşlar. Bunu da yaşadım. Bunu da biliyorum. Bu su flanşını da değiştirmenizi tavsiye ederim dostlar. E, E G R soğutucusunda problem oluyor ama bunlar da zaten E G R soğutucusu garantiden değişiyor dostlar. Şu siyah hortum, şu ışığın vurduğu siyah hortum da zamanla yırtılıyor. Bu da değişiyor. Yani bunlar şimdi saydım çok gelebilir gözünüze. Arkadaşlar çok değil. Bu araçlarda bunları yaptığınız zaman e, yağını suyunu koyup dünyayı gezebilirsiniz. Böyle araçlar. Yani bu problemler var diye bu araçlar kötü araçlar değil dostlar. Bu yağ soğutucusunun o contasını değiştirip ya da komple kütüğü değiştirip yağ e, kütüğünü değiştirip soğutucu kütüğünü, bu filtre kabinini komple değiştirip ondan sonra inşallah kazasız belasız sürmeye devam ederiz. Bu videolukta böyle bir bilgilendirme videosu olsun. B M W F on N kırk yedi motorlarla alakalı sormak istediğiniz sorular olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz.